500 Metin Çeviri Kursu'nda 45. bölümdeyiz. Bu bölümdeki konumuz evrenin gizemleri. Hemen geçtim bölümüme. Evren bilim, evrenin neye benzediğine dair bilimsel araştırmadır. Şu evren bilimi özne konudaki ifade, yani kozmolojiden bahsediyor. Hani kozmologlar deriz ya, aynı evren bilimi işte onunla ilgilenenler kısmında değerlendirdiğimiz kozmoloji. Yani İngilizce'de cosmology şeklinde evren bilimini tanımlayabiliriz arkadaşlar. Is diyorum. Neymiş? Bir araştırmaymış, değil mi? Araştırmadır. The ile birlikte verelim. Neymiş? Bilimsel araştırmadır. The scientific araştırma anlamında da hem inquiry hem de study'yi kullanabilirsiniz. Study diyelim şöyle. Evet, şimdi bundan sonra bir what'la ilgili bir tane cümle kuralım. Bu da şu arkadaşlar, bakın evrenin neye benzediğine dair diyor ya. Yani şu ifade. Yani şunu diyeceksiniz. What'tan sonra ne ile birlikte şöyle of what diyelim şöyle. Çünkü bağlantıyı yapalım. Şöyle. Dair diyor ya, onu of'la birlikte burada birleştirelim. Şunu diyeceksiniz. Evren benzer. Benzemek anlamında hem to be ile birlikte like'ı kullanabilirsiniz. Hem de look like'ı kullanabilirsiniz benzemek anlamında. Yani şunu diyeceğiz. The universe, yani evren is like diyebilirsiniz. Şöyle is like diyebilirsiniz. Ya da bunu değiştirip neye benzediği benzer anlamında şöyle looks like da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin tercihiniz olsun. Ben burada is like'ı kullanacağım. Şöyle. Bilim insanları gözlemlenebilir evrenin davranışıyla çelişmeyen varsayımlar yaparak evreni kökeni ve geleceği de dahil olmak üzere bir bütün olarak tanımlamaya çalışan modeller veya teoriler oluştururlar. Tam bir cümle olmuş gerçekten arkadaşlar. Çok kaliteli, çok da zevkliye benziyor. Şimdi birlikte bunu çözümlemeye çalışalım. Bilim insanları şöyle bak. Ele karaklı ifade şurası. Bakın bunu ilk yazalım. Tamam mı arkadaşlar? Yaparak diyor. Bunu bir aracı olarak kullanıyor. O yüzden bunu by ile birlikte kullanalım. Ele karak anlamını katmak için by verb ing şöyle. Evet, varsayım yapmakla birlikte başlayacaksınız. Varsayım yapmak make assumption. Making assumptions. Assumptions. Şöyle. Varsayımlar yaparak dedim şu ana kadar. Çelişmeyen varsayımlar yaparak adjective clause'u görebilirsiniz şuradan zaten. That'i koyuyorum. Çelişmek anlamında to be contradicted. Yani to be'den kastımız are oluyor. Assumptions dediğimiz için aren't contradicted.
Contradicted. Çelişmeyen varsayımlar yaparak dedim şu ana kadar. Şununla gözlemlenebilir evrenin davranışıyla çelişmeyen. Yani bunu da bir şeyle çelişiyorsa bunu da by ile verirsiniz tabii ki. Çünkü burada passive voice oluşturmuş olduk. By gözlemlenebilir evrenin davranışı. Nın davranışı the behavior ile birlikte verelim bunu. The behavior of the gözlemlenebilir evren. Observable. Observe. Observe gözlemlemek demektir. Observer gözlemci anlamında kullanılır. Observable gözlemlenebilir anlamında sıfatlaşmaktadır. Bu şekilde türevleri de söylenebilir arkadaşlar. Universe, universe, tamam, evreni de söylemiştik. Virgülü koydum. Ele karaklı ifade bitti. Kırmızıyı artık silebiliriz. Yeni kırmızılar gelsin. Bilim insanları oluştururlar. Artık özne yüklemle birlikte başlıyoruz. Scientists, scientists oluşturmak anlamında build'ı verelim burada. Create, build bunları kullanabilirsiniz. Şimdi şuradayız. Buradayız. Oluştururlar, yaparlar. Ne yaparlar arkadaşlar? Bakın, modeller veya teoriler yaparlar. Models. Şimdi bakın bundan sonra neler yazılacak. Veya or theories. Theories. Teoriler yaparlar. Şimdi adjective clause'u kuracağım. Nereden? Bakın, tanımlamaya çalışan modeller. Evet, burada bakın. Evet, aynen öyle. That koyuyorum şöyle. An ekini koydum. Tanımlamaya çalışan. Burada. Try fiilini kullanalım. Try to tanımlamak, describe'ı kullanalım. Describe. Evet, güzel gidiyoruz şu ana kadar. Try to describe tanımlamaya çalışan modeller ve teoriler inşa ederler, yaparlar dedik. Oluştururlar dedik. Şu kaldı. Bir bütün olarak tanımlamaya çalışan ama şu bir bütün olarak kaldı bundan sonra. Bir bütün olarak şöyle kısaca yapabilirsin sevgili arkadaşlar. Ha, şu evreni tanımlamak diyeceğiz. The universe. Universe unutmayın. Bakın burada evreni tanımlamaya çalışan diyor. Unutmuyoruz bunu. As a whole. As a whole. Yani bir bütün olarak anlamını katarsınız. Virgül koyarsınız. Artık dahil olmak üzereden önceki ifade kaldı. Kökeni, yani onun kökeni ve geleceği de dahil olmak üzere şu yapımız arkadaşlar. Şu yapı. Bunu da pek göremeyebilirsiniz. Şöyle yaparsam görünür morla birlikte. Sizlere zaten daha önceden hatırlatmıştım. Dahil olmak üzere anlamında, dahil anlamında including'i kullanabiliyordunuz.
Bundan sonra da neyi dahil olduğunu yazarsınız. Kökeni, yani onun kökeni, yani universe'ın, its dersem yeterli bizim için. Origin, kökeni, and neyi? Geleceği, future noktayı koydum. Bizim için çevrilecek herhangi bir şey kalmadı. Tamamen adım adım gittik ve biraz stratejik yaklaştık. Kendisiyle çelişen, yani contradict'i yine kullanacağım burada. Bir şey bulunana kadar her modeli kullanırlar. Onlar kullanırlar. They öznesi. They use, kullanırlar. Neyi? Her modeli. Each, her model. Her modeli kullanırlar. Kadar, e kadar anlamında until'i kullanalım. Until bir bağlaç mı? Evet, bağlaç konumunda kullanacağız. Çünkü bundan sonra bir cümle kullanacaksınız. O cümlede şu, bakın arkadaşlar. Kendisiyle çelişen bir şey bulunana kadar. Yani bir şey özne konumda, bir şey kendisiyle çelişir diyeceğim. Ve bulunana kadar dediği için de bulunmak fiili orada passive voice'a gelecek. Is found'la birlikte gelecek. Something is found. Found. Bakın, bulunur dedim. Found. Bulunur e kadar da until ile veriyor zaten. Something is found. Evet, bundan sonra da şunu diyelim. Kendisiyle çelişen bir şey bulunur derken de something'i biraz adjective clause'layalım. Olur değil mi? Something that, çelişmek anlamında şöyle diyelim bunu. Passive voice'da göstermeyelim. Contradicts itself. Şöyle kendisiyle çelişen, tamam, is found dedik. Noktayı koyduk arkadaşlar. They use each model until something that contradicts itself, kendisiyle çelişen, is found, bulunana kadar dedik. Evet, aynı zamanda contradict'i ikinci kez kullandık arkadaşlar. Birincisi bu şekilde aktif halde, ikincisinde ilk kullandığımızdı şu. Bakın, contradicted. Burada pasif olarak gösterdik. Aslında şöyle çelişkili olmayan anlamında kullandık burada. Ha, bunu passive voice'da da göstermeyebilirdik tabii ki. Ben burada çelişkili anlamında biraz da kullanmak istedim. Şöyle yapardınız. That, şöyle don't derdiniz. Bakın, pasif halde göstermek istemezseniz contradict şöyle derdiniz. By'ı silerdiniz. Evet, bu şekilde rahatlıkla gerçekleştirebilirdiniz tabii ki. Bu sizin tercihiniz, hangisini demek istiyorsanız doğru odur arkadaşlar. Şöyle çevirdim. Yine eski haline çeviriyorum. Bu şekilde kafanızdaki soru işaretleri de gidebilir. Şimdi devamını getirelim bakalım.
Bu sayede de tekrarlı kelimeler olmuş oluyor, yapılar olmuş oluyor. Yine burada üzerine koya koya gidiyoruz tabii ki. Daha sonra then and then model değiştirilmeli veya atılmalıdır. Then diyelim. Daha sonra passive voice model değiştirilmeli malı anlamında must modal'ını kullanalım. The model özne konumdaki ifade must be değiştirmek modify diyelim. Modify yani değiştirmekten kastı burada change gibi değil de sanki biraz onu üzerinde hani oynamak anlamında o şeklini değiştirmek, işte çehresini değiştirmek anlamında modify biraz daha iyi. Hani mesela arabaların modifiye etme özelliği var ya. Oradan mesela gelebilir aklınıza. İşte model modifiye ediliyor, araba modifiye ediliyor şeklinde. Modify kullandım. Modified dersem şöyle daha iyi olur. Or diyoruz. Atılmalıdır. Atmak anlamında discard'ı kullanalım. Discarded. Şöyle ed takısını da eklersek yeterli olur. Dışta tutmak, atmak anlamında. Evet, kozmologlar, cosmologist ile birlikte bunu vereceğiz tabii ki. Genellikle küçük düzensizlikler dışında evrenin, gözlemcilerin evrenin neresinde bulunduklarına bakılmaksızın tüm gözlemcilerle aynı görünüme sahip olduğunu varsayarlar. Biraz karışık bir yapı olmuş, aslında tam cümle gibi görünüyor okuduğumuz zaman. Şimdi biraz ayıklayalım bunu. Şu bakın, kozmologlar genellikle şöyle varsayarlar. Sondan gidelim. Yaza yaza gidelim. Cosmologists usually, often, frequently, generally bunları kullanabiliyoruz. Varsaymak assume'u kullanalım burada da. Assume that diyelim çünkü bundan sonra bir cümle. Cümle gelmemesi mümkün değil zaten. Mutlaka bu uzun ifadeye bir cümle gelecektir. O cümle de şu arkadaşlar, bakın. Küçük düzensizlikler dışında evren, bakın evren, gözlemcilerin evrenin neresinde bulunduklarına bakılmaksızın tüm gözlemcilere aynı görünüme sahiptir şeklinde vereceğiz. Tüm gözlemcilerle aynı görünüme sahiptir anlamında kullanacağız. Yani evren sahiptirle birlikte burada özne yüklemle başlıyoruz. The universe, the universe sahiptir. Ne? Has fiiliyle birlikte devam edelim. Tamamdır. Şöyle neye sahipmiş? Aynı görünüme sahipmiş. Değil mi? Aynı görünüme sahipmiş. The same appearance.
Appearance. Aynı görünüme sahipmiş. Bir şeyle aynı görünüme sahipse eğer bunu appearance to ile birlikte verin arkadaşlar. Tüm gözlemcilerle. To all observers. Observers. Tamamdır. Bakılmaksızın ifadesi kaldı. Şurası kaldı. Bakın burası. Gözlemcilerin evrenin neresinde bulunduklarına bakılmaksızın. Şu arkadaşlar. Bakılmaksızın anlamında iki tane kalıp var genellikle edat olarak kullandığımız. Irrespective of, regardless of. Bunların ikisi genellikle bu anlamda kullanılır. Irrespective of'u kullanalım. Irrespective of nerede, where, nerede, evrenin neresinde diyeceğiz. Where in the universe, kimler? Gözlemciler, gözlemciler bulunur. Evet. Bundan sonra bir cümle kullanacaksınız. The observers, gözlemciler are bulunmak anlamında locate fiilini kullanalım ama bunu passive voice'u göstermeniz gerekiyor. Located şeklinde göstereceğiz. Çünkü yerini bildirmek anlamında locate bu anlamda kullanılır. Bulunmak anlamında locate'i pasife çevirirsiniz. Şu kaldı sadece. Küçük düzensizlikler dışında. Bu kaldı. Evet. Bu dışında anlamında except for'u kullanalım. Except for edattır tabii ki. Nın dışında anlamında kullanılır. Küçük düzensizlikler. Small düzensizlik regular'dan geliyor aslında. Bakın regular düzenli demektir. Regularity düzenli olma, düzenli, düzenlilik, hani bu isme, olumlu isme getirir zaten. Bunun başına şöyle prefix koyarsanız ir ile birlikte irregularity, yani düzensizlik anlamında kullanırsınız. Ama çoğul göstermeniz gerekiyor. Düzensizlikler dediği için es getiriyoruz. Irregularities deyip noktamızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir durum yok. Ha, şunu virgülle de ayırabilirsiniz. Çünkü bu edatlı bir ifade. Uzunca bir cümle oldu. Biraz bizi terletmiş olabilir. Şimdi biraz son bölüme gidelim. Bakalım bu cümle nasıl? Uzay sonsuz olmalı. Kısa bir cümleyle başlamış. Space must modalını kullanalım. Must be infinite. Infinite. Sonsuz olmalı. And'i koyuyorum. Ve madde ile eşit şekilde doldurulmalı.
Özne var zaten. Meli malı var. Sadece must modunda passive voice göstereceğiz. Doldurulmalı dediği için, değil mi? Fill with ile doldurmak. Bu doldurulmak'a geçiyor. Eşit şekilde anlamında burada ne ile verelim? Equality ile birlikte verebiliriz. Evenly ile birlikte verebiliriz. Evenly. Equally mesela bunları eşit şekilde anlamında zarf olarak gösterebilirsiniz. Be de var zaten. Sadece fiilin üçüncü halini kullanacağız. Filled with maddeyle, matter, matter, maddeyle. Virgülü koyuyorum. Or diyorum. Ya da diyor. Alternatif olarak alternatively, hemen bunu da yazalım. Kafamızdan atarım. Alternatively virgülü koyuyorum. Alternatif olarak şuraya yazdık. Uzayın geometrisi, özne buradan itibaren başlıyor. Tüm gözlemcilerin kendilerini merkezde görmelerini sağlayacak şekilde olmalıdır. Uzay geometrisi olmalıdır. Yine must modülüyle birlikte gidelim. Uzay geometrisi. İlk olarak the geometry ile birlikte başlayalım. The geometry, geometry of space. Space. Uzayın geometrisi must be. Bakalım nasıl olması gerekiyormuş. Gözlemcilerin kendilerini merkezde görmelerini sağlayacak şekilde. Şekilde. Bu şekilde anlamını such'la birlikte verelim mi? Such ya da such that'le birlikte de verebilirsiniz. O şekilde, bu şekilde anlamında. Bundan sonra da bir cümle kullanırsınız arkadaşlar. Such that, yani o şekildeki bir cümle şeklinde. Ama çok kaliteli bir cümle olmuş gerçekten. Yapı olarak. Şunu diyeceksiniz. Gözlemciler kendilerini merkezde görmelerini merkezde görürler şeklinde vermeniz gerekiyor. Tüm gözlemciler, all observers see görürler kendilerini, themselves kendilerini görürler. Şöyle merkezde, merkezde, at the center, merkezde, tamamdır. Cümle de bu şekilde noktalanmış oluyor.